Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Kapalı Çarşı. Kapalı Çarşı'da bana övdüğünüz bir dönerci var. Kapısında sıra oluşan dönerci Şahin Usta. Şimdi oraya geldim. İlk defa sizler için deneyeceğim. Pandemiden sonra turist gelmeyince bu kadar kalabalık olmuyor.
Ondan sonra bir daha geleceğim.
Şu an sırasız, şanslı günümdeyim. Oradan sırasız döneri alacağız. İçeride de biraz sohbet etme imkanı bulursak sohbet edeceğiz. Sonra dönerin tadına bakacağım. Hadi başlıyoruz. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben de maskemi takayım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben ne zaman döner paylaşsam alta yorum şu: döner Şahin Usta'ya gitmediysen döner yedim deme kendine.
Evet.
Kesinlikle oraya gitmelisin.
Doğru söylüyorsun.
Oradan döner yemelisin diyorlar. Tarihe bakıyorum, bin dokuz yüz altmış dokuz diyor.
Evet.
altmış dokuzdan beri döner yapılıyor. Nedir buranın sırrı? Sizin dönerin farkı ne diğerlerinden?
Diğerlerine bizim döner farkı eti, etimiz özel geliyor.
İçeri girsen.
Ustalığımız özeldir. Rahmetli Şahin ustamızın hazırladığı e, terbiyesiyle hazırlıyoruz.
Ne oluyor? Şurayı biliyoruz değil mi?
Nasıldınız mı? Arena mı ne bu?
Onun için en güzeli oluyor. En lezzetlisi oluyor.
Bir iki tane kırk liralık kırk beş liralık ya.
Eyvallah. Ee, dönerin etinin neresini kullanıyorsunuz? Dana, dana eti kullanıyorsunuz muhtemelen.
Dana eti kullanıyoruz. Dananın bu yüzde yüz danadır bizde.
Yüzde yüz dana mı? Aynen. Tamam.
Dananın but kısmından affedersin. Ondan kullanıyoruz.
İyi paşam, sen nasılsın?
Ee, tamamen yaprak döner mi?
Bak benim daha güzel oldu oğlum senden saç.
Bizde karışıktır.
Benim saç daha güzel oldu senden.
Kıyma, kıyma et karışık.
Kıymet karışıktır. Ee, yani biz butu alırız, açarız yaprağını, geri kalanını kıymaya çekeriz.
İkisine de az soğan abi.
Yani başka et katmadığımız için lezzetli oluyor.
Acı. Az acı, az soğan.
Domates.
Şu akan suya baksana zaten ya. Bayağı lezzetli duruyor.
Buyurun abi, hoş geldiniz. Buyurun abi, hoş geldiniz.
Bu kadar sıra bekletiyorsa zaten vardır bir sebebi diyorum ben.
Ne de borcumuz abi?
Teşekkür ederiz.
Evet.
Size zahmet bana bir porsiyon hazırlar mısınız?
Toplam yüz yapıyor abi.
Tabii ki.
Buralardaydı abi.
Ben onun eski arkadaşım da buraya kadar gelmiyor, göreyim dedim abi. Kim arıyor abi?
Hoş geldin abi.
Asker arkadaşım.
Hoş geldin.
İkisi de aynı zaten. Barış ben geçiyorum, sen alırsın.
Tamam abi.
İki tane bir buçuk al abi.
Kaç tane?
Abi bir buçuklar az soğan, az pul biber.
Olur abi.
Tamam, domates de var.
Tamam abi.
Tamam başkan.
Hocam e, şey farkı ne? Pide, çeyrek ekmek, yarım ekmek. Ya daha doğrusu pide ile normal ekmeğin farkı ne? O elindeki mi pide?
Bu pidedir. Pidemiz özeldir.
Tamam. Tamam abi. Nedir pidenin özelliği? Bizim Anadolu pidelerinden.
Bizim yok. Bu özel e, tırnak pide.
Tırnak pide. Hı. Yani Antep'te, Urfa'da gördüğümüz pideler.
Antep Antep usulü.
Evet.
Selim abi.
Ustamız Antep'li mi yoksa?
Şu gümrükçü var ya yan tarafta.
Evet.
Ondan içeri gir abi.
İskenderun.
İskenderun mu?
Evet.
E bana, benim hemşerim sayılır ya, ben de Adanalıyım.
Öyle mi?
Evet evet. Biz o zaman pide alalım.
Ben pide vereceğim size birer tane.
Enes sen istiyor musun?
Yok, ben istemiyorum.
Enes istemiyor, bir tane alacağız.
Tabii efendim. Birer buçuklar.
Buyurun, uzatıyorum.
Ben, ben tam bana gelecek diye bekliyordum ama <laughs> arka tarafa gitti o.
Bu ikincisi değil mi abi?
Bu ikincisi abi.
O abinin var.
Dur abi, verin verin. Önce müşteriyi verin, sonra benim acelem yok.
Bu mu abinin elindeki?
Bak bu abi senin elindeki.
Ver bunu da abiye.
Domates soğan ister misiniz abi?
İsterim isterim. Domates, soğan. Klasik, klasik usulünüz neyse onu verin.
Domates, soğan at, biraz da pul biber at hafif. Turşu sever misin?
Evet.
Acı sever Adanalıysa.
Acı sevmez miyim ya? Tabii ki severim.
Adını alır çünkü. Acıyı bol at.
Ayran içer misin abi?
Ayran, e, kendi yaptığınız ayransa içerim, evet. Bir bardak da ayran alırım.
Öyle.
Ben aldım dönerimi, yan tarafta yeme noktası var. Hadi oraya gidelim. Zaten İskenderun dedi. Tamam dedim ben. Çünkü hatırlarsanız bizim İskenderun'da elli liraya ne yenir videomuzda bir dönerciye gitmiştik. İskenderun'da daha farklı bir döner yapıyorlar. Tamamen yüzde yüz dana etiymiş. Hat bilirsiniz diğer dönercilerde anlatmıştım. Genelde yüzde otuz kuzu kullanırlar daha yağlı olsun diye. Burada ona onu kullanmıyorlar ama gördüğünüz gibi sulu sulu da bir dönerleri vardı. Demek ki etin neresini kullanacağını bilince bu şekilde sulu yapabiliyorsun. İçinde soğan salatası koyduk, domates koyduk. Bu şekilde pide dedikleri üründen alıyoruz. Bence İskenderun usulü o yediğimiz döner gibi bir döner olacak. Kapalı çarşıdayız. Küçük bir dükkan aslında. Yan tarafında da böyle bir yeme noktası var. Ekmeğin yumuşaklığı övgüyü hak ediyor. Et iyi bir et ama şunu diyemem. Hani İstanbul'un en iyi dönercisi burasıdır diyemem ama güzel bir döneri var. Böyle ekmek arası lezzet, sokak lezzeti olarak adlandırılabilir. Bunun fiyatı otuz lira, ayran dört lira. Mekan kapalı çarşıda, bu aynen dürümü çekmiştik ya, onun hemen civarında böyle kuyumcuların çok olduğu bir bölge içerisinde. Navigasyona yazınca zaten çıkıyor. Eğer kapalı çarşı tarafında tarihi bir gezi yapıyorsanız, Eminönü'nde tarihi bir gezi yapıyorsanız bu tarafa gelip bunun tadına bakmanızı öneririm. Ama bunun için tabii ta kalkıp Pendik'ten gelin de demem, diyemem. Ama lezzetli, lezzetsiz bir ürün değil. Burada yavaş yavaş videonun sonuna geleceğiz. Ben bunu bitireceğim. Ondan sonra bir sonraki lezzet durağımıza doğru gideceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videolardan ilk haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı sofrada buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.